Geçtiğimiz günlerde burada İYİ Parti Grup Başkanı Sayın İsmail Tatlıoğlu da buradaydı. Sağ olsunlar geldiler, bizleri kırmadılar.
İzledim ben programınızı, onu da izledim.
Sizler gibi ayaklarınıza sağlık. Ona da aynı soruyu sordum. Şimdi Sayın Akşener'in grup toplantısına gösterdiği bir kitap var. Medeni Bilgiler kitabı.
Aynı soruyu İsmail Bey'e sorduğunuz soruyu bana sormayın.
Siz de İYİ Partilisiniz ama.
Ben İsmail Bey'in söylediği gibi söylüyorum. Bak bana sorduğunuz sorunun İsmail Bey'e sorduğunuz kadarına İsmail Bey cevap verdi. Ama benimle ilgili soracağınızı söyleyeyim size. Buyurun. Ben söyleyeyim size.
Yok, şöyle yapalım.
Aklı kafasında
Müsaade edin. Ekranın başında izleyip o soruya belki rast gelmemiş olanlar vardır.
aynı soruya dönmez. Pek dönün bakalım. Dönün.
Ben dilerseniz cevap vermeyebilirsiniz. O da cevaptır.
Dönün de problem yok. Ben sorulardan.
İslami Bilgiler kitabını Sayın Akşener grup toplantısına göstererek dedi ki bunu her okulda Nutk'un yanında bunu da dağıtacağız dedi. Ve sonradan ortaya çıktı ki ben de bilmiyordum açıkçası kitabın muhteviyatını. İşte tarihçiler, Murat Bardakçılar'ın da işte yaptığı, ortaya koyduğu yazılarla ortaya çıktı ki kitabın içerisinde hafızlar için beyni sulanmışlar deniyor. İşte hilafet için pejmürde bir hırka deniyor vesaire vesaire, çok galis ifadeler var. Bu sizce ne kadar doğru ifadesini yöneltmiştim ben İsmail Bey'e, Sayın Tatlıoğlu'na.
O da doğru bulmadığını ifade etti.
Evet, aynı soruyu size yöneltiyorum işte müsaadeniz olursa.
Ben de doğru Ben İsmail Bey gibi düşünüyorum. Ben de İsmail Bey gibi düşünüyorum. İsmail Bey gibi düşünüyorum. Yani doğru bulmuyorum. Hiç kimse doğru bulmaz. O dediklerini dinledim. Hepsini dinledim. Tek tek dinledim. Ne dediğini dinledim. Ona sorduğunuz soruların detaylarını dinledim. Verdiği cevapları dinledim. Ben de İsmail Bey gibi söylüyorum. Yani ya niçin doğru bulalım?
Doğru bulmuyorsunuz.
Kim doğru bulabilir bunu?
Yok, İsmail Bey mesela kitabın yararlanılacak bölümlerinin de olabileceğini ve bu birkaç satır açısından kitabın tamamının belki de infaz edilemeyeceğini belirtmişti.
Oh. Ya mevzunun siyasi, benim için siyasi bir tarafı yok mevzunun. Yani Meral Hanım o biliyor bilmez onu bilmiyorum. Meral Hanım'a denk gelince ona da sorun. Sizin kitabınıza yazacağımız sorulara isterseniz onu da ekleriz. Ama bu normalde hiç ötesi berisi yok. Bu kitap bu şekliyle makuldür, okutulsun. İşte herkes bu kitapta yazılanlar gibi düşünsün denilebilecek bir şey değildir. Öyle değildir, asla değildir. Benim.
Okullarda öğrencilere dağıtılacak.
Ya o benim değildir. Yani benim kanaatim budur. Ama bu kitap okutuldu biliyorsunuz. Okutuldu. Yani o bölümleri olmadan okutuldu. Yurttaşlık bilgisi olarak okutuldu. Yani bu kitap yurttaşlık bilgisi olarak okullarda okutuldu eskiden. Ama bir kıymeti yok. Yani kıymeti olan kısmı bir cumhuriyet hassasiyeti, cumhuriyet vurgusu, cumhuriyeti bize kazandırdıkları vurgusu. Efendim bize bugün Tayyip Bey dahil hepimize yaşadığımız memleketin içerisinde memleketin hizmetini verebilme, görebilme fırsatı veren cumhuriyeti koruma duygusu. Efendim ne zorluklarla kazanılmış olduğu cumhuriyetin unutulmaması arzusu. Ama o hassasiyetlere mebni bir takdimdir o. Detayları sizin okuduğunuz şekilde bilinsin. Ben anında hani böyle bir şey, aklı kafasında hiçbir Müslüman, aklı kafasında hiçbir insan buna diyemez ki evet ya harika yani böyle bir şey değildir, öyle değildir.
Yani mevzu hiç polemiğe falan taşımaya da gerek yok. Genel Başkan öyle bir şeyi de bilerek kastederek söylediğini asla ben zannetmiyorum.
Sonra bir düzeltme görülmedi o yüzden hani.
Bilmiyorum. Ya bunu şimdi normalde hani bu lüzumsuz bir polemik mevzusu falan da değil. Bu aklı kafasında hiçbir Müslümanın, hiçbir insanın, hiçbir Türk evladının illa Müslüman olmak zorunda da değil. Yani insan olabilen hiç evet yani dersin evet ya evet bu şöyle bir şeydir.
Çünkü burada bir İslam hakareti var yani. Bu Hristiyandan da gelse bu şekilde yani.
Yani inanmak inanmamak insanların ihtiyarındadır. Allah bile kullarını serbest bırakmıştır. İnanca saygısızlık falan gibidir. Onu hiç kimse makul bulmaz. Öyle bir şey demeyiz, diyemeyiz yani.